Merhabalar arkadaşlar, Masa Plus'ın yeni konseptiyle karşınızdayız. Yanımızda bugün iki tane konuğumuz var. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Enes Özkan ben. E, Fit and Flexible Pilates kurucularından. Aynı zamanda futbol geçmişim ve spor geçmişim var ve bir yandan da spor hocalığı yapıyorum. Ee, şimdiden hayırlı olsun diliyorum hepimiz için.
Hangi takımlısın Enes abi?
Ee, elhamdülillah Fenerbahçeliyim ben.
Bunu sormaya gerek yok.
Söylemeye
<laughs>
Evet, herkesin fark edeceği gibi bugün konseptimiz Fenerbahçe.
Konsepte.
Batuhan abi, seni de tanıyalım.
Aynen. Batuhan Taşkın bende. Enes de orta az. Zaten söyledi, geri, <laughs> geri kalanını söylemeye gerek yok. Spor salonumuz var. İşletmecisiyiz.
Evet.
Beraber yapıyoruz.
O zaman e, hızlıca bir konseptimizi de tekrar anlatayım yeni izleyenler için. Zaten ilk videomuz bu. E, konseptimiz şöyle olacak. E, taraftar gözünden. E, taraftarlarımıza on adet soru hazırladık. E, bu on adet sorunun dışında bonus sorular da olacak. E, sırayla Enes, yeğenlerden tanıyacağınız Enes bugün bizlerle.
Yerlerde.
Merhaba arkadaşlar.
Enes ve ben e, soruları taraftarlarımıza yönelteceğiz. Ve onlara bir buçuk dakikalık her soru için e, her kişiye süre tanıyacağız. Bu sürede e, sorularımıza cevap verecekler.
Bitecek.
Acaba bakalım taraftarlar takımı nasıl görüyorlar, nasıl hissediyorlar? Biraz da onların gözünden diyelim. Evet, o zaman e, ilk sorumuza başlıyorum. İlk olarak Enes abi senle başlıyorum.
Bekliyorum Güneyciğim.
Bir buçuk dakika yedi.
Fenerbahçe'nin son haftalardaki performansını nasıl değerlendiriyorsun? Bir buçuk dakikan başladı.
Şimdi Fenerbahçe'nin zaten bu soru çok uzay, uzun gider de sabaha kadar anlatırız bunu. Ee, herhalde bundan memnun olan bir Fenerbahçe taraftarı yoktur diye düşünüyorum ben. Aynı Batu da öyledir herhalde. Bizim gibi. Ee, başarısızlıklar silsilesi. Ali Koç ve yönetimi çok umutluyduk. Çok iyi gidecek gibi hislerimiz vardı. Umutlarımız vardı, yalan değil. Umut bizim ekmeğimiz zaten Fenerbahçe taraftarı olarak. altı yaşından beri maça gidiyorum ben. Hep sürekli aynı şeyler dönüyor. Ee, tabii ki memnun değiliz. Yani Emre daha yeni hocalık yapıyor. Onlara zaten geliriz ama yani şu an için zaten memnun olmak mümkün değil. Muhtemelen de bugün biz bu videoyu çekiyoruz. Ee, Yeni Malatya beraberliğinden sonra çekiyoruz bu arada. Arkadaşlar da bilsinler. Ee, yani muhtemelen de zaten havlu atmış gibi gözüküyoruz aynı şekilde.
Tamamdır o zaman.
Zaten umut yok yani.
O zaman Batuhan abi senle devam edelim.
Buyur kardeşim.
Soruyu tekrarlıyorum. Fenerbahçe'nin son haftalardaki performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben son haftalar olarak söylemeyeceğim bunu. Ee, çünkü hiçbir şey yok. Yani benim gözümde birinci haftadan bugün otuz bir mi oldu? otuz birinci haftayı oynadık.
dokuz maç kaldı, evet.
Aynen otuz birinci haftayı oynadık. Bu seneyle alakalı söyleyeceğim hiçbir farklı bir şey yok herhangi bir maç için. O yüzden de yani son haftalar değil. Ee, <laughs> birden otuz bire kadar. Sadece ara ara dönem dönem sayarsın. Dönem dönem sayacağım performansları da bence büyük takım performansları değil. Onlar anca yani e, standart takımların performansları gün gün olur. Biz de onu yaşıyoruz bu sene ama çok ilginç. Yani bundan üç sene önce Ali Koç'un geldiği zamanda tabii yani mesela on yedinci sıralara kadar düşmüş olan Fenerbahçe'de bile e, şu yaşanan durum Yoktu hiç, hiçbir şekilde.
Sürdürülebilir bir başarı yok değil mi?
Bu sene olanları ben de yani anlayamıyorum. Yani o kadar ben de dediğin gibi yani ben de dört yaşından beş yaşından beri maçtayım. Yani çok fazla şey gördük, izledik. Ee, çok anlam veremediğim şeyler oluyor ama. Yani bir sürü tiyatro ve senaryo yazıyoruz yani bununla alakalı. Ama gerçeği ne bilmiyoruz yani.
Gerçek şu, olmuyor.
<laughs> Olmuyor, yok olmuyor.
<laughs> Özet olarak olmuyor.
Olmuyor. Bir şey fazla geliyor yani.
Mutlu değiliz Güney.
Bir şey büyük geliyor. Bir şey bir şey üstümüze büyük geliyor yani.
Hiçbir taraftar mutlu değil yani. İnşallah onlardan biri izlerler bunu.
Tamamdır abi, o zaman bir sonraki soruyla devam edelim.
İkinci soru bende. Belözoğlu'nun yerinde olsanız. Özellikle Malatya maçına çıkacağınız ilk on bir neydi?
Batuhan başlıyor galiba.
Evet, Batuhan abi başladı süren.
Evet Batuhan.
Batuhan Bey buyurun.
Defansın değişeceği bir durum yok çünkü Nazım zaten galiba Covid'ti. Ee, o yüzden Gökhan mecbur. Ee, Novak kesinlikle benim için depla- özellikle deplasman maçlarındaki e, sol bekim olur. Ee, Szalai ile Serdar hiçbir şey olmadığı sürece zaten kesinlikle oynar. Ee, Gustavo önlerinde. Yani belli şeyler zaten değişmiyor. Onlar zaten şeysiz, alternatifsiz. Ee, onun önünde de e, ben İrfan Pelkas diye ortayı, omurgayı koyar.
Üçlü orta saha.
Ee, aynen. Çünkü ee, bir de şuraya geleceğim. Şimdi Novak'ı koydum ama bu Caner'i kestiğim anlamına gelmiyor. Ve ısrarla bunu çok merak ediyorum. Kimse denemiyor. Ee, Caner Caner'i öne atarım. Çünkü sol e, sol açıkta çünkü oynama meziyetlerini sürekli birilerinin deniyoruz.
Sol açık.
Bak şampiyonluğa gidiyorsun, deniyoruz. Deneniyor. Deneme gibi bir lüksün kalmadı artık. O yüzden de ha yani olmuyor.
Daha ne deneyeceksin ya? otuz bir haftada daha ne deneyeceksin?
Thiam olmuyor, Valencia olmuyor filan. Ee, o yüzden de Caner'i koyarım. Ee, sağ tarafında e, Osayi'yi koyar. Ön tarafına da zaten e, bana kalırsa ben Cisse'yi koyarım. Samatta'yı değil Cisse'yi koyarım. Ama tabii bu şeyler işte sakatlık durumları nedir onları bilmiyoruz.
Tamamdır. Batuhan abinin süresi doldu. Enes abi senden alalım.
Şimdi oyuncuların performansları gün gün değişir. Hafta hafta değişir. Ama şöyle bir gerçek var. Bu futbolcuların yani şu an elindeki kadronun en iyi performansı yüksek olan oyuncularını bilen kişi şu an takımın teknik direktörü, şu an olan teknik sorumlusu Emre Belözoğlu'dur. Yani e, devre arasında kimse Ferdi'yi belki isim olarak almaz ama herhalde o bir şeyini gördü ki aldı. Hani bilemeyeceğim. E, ama şöyle bir gerçek var bu olayla alakalı. Şimdi benim tercihim isim olarak konuşmak gerekirse benim de Altay, Gökhan Gönül, Serdar benim zaten sene başından beri çok tuttuğum ve beğendiğim bir adam. Öyle veya böyle. Şu stoperler çevresinde ilk önce Serdar'ı yazarım ben bir kere. Yanında e, pasör stoper pozisyonda Szalai. Sol bekte tabii ki Batuhan dediği gibi deplasmanlarda Novak düşünülebilir, evet okey ama ya ben özellikle Gustavo tamam kesici orta saha. Fener'de dört beş tane as sekiz numara var. Çok ilginç. Hepsini beraber oynatmak zorunda değilsiniz.
Birinden birini tercih eder. Ya Ozan'dır ya İrfan'ı tercih edersin. İkisinden biri olur. Forvet arkasında Pelkas bana göre kesilmez. Ama Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden biri forveti. Aslında sadece forvet değil, kanatları da problem.
Tabii.
Osayi de çok bir şey üretmiyor. Osayi Osayi diyorlar da ben bir şey görmüyorum Osayi'den.
Aynen.
Neyi var? Kaç asisti kaç golü? Fenerbahçe'nin büyük takımın kanadı. Bu farklı bir konu ama çok gol atar, çok asist, çok asist yapar. Ben bunu da görmüyorum. Sol kanatta Valencia desen et mi, kırmızı et mi, balık eti mi belli değil. Ne yaptığı belli değil.
Tabii.
O yüzden de ileride Samatta'ya mecbur kalıyorlar Cisse yüzünden. Yani klasik bir kadro çıkıyor Fenerbahçe'de. Hiçbir değişim de olmuyor. Fenerbahçe'nin bir şekilde kimya tutmadı ama ben bunun probleminin taktik veya planla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Daha farklı problemler olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen diğer sorularda var bu. Ben orada cevaplayacağım zaten.
Tamamdır abi. O zaman üçüncü sorumuzla ben <clears throat> devam ediyorum. Aslında biraz derin de bir konu. Erol Bulut'un ligin sonlarına doğru gönderilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erol gitti mi ya?
Enes abi
Benden mi başlıyoruz?
Ben hiçbir şey <laughs>
başladı abi.
Şimdi bir kere ben şunu söyleyeyim. Erol Bulut'u sene başında kimse burada lay lay lom yapmasın. Kimse de artistlik yapmasın. Bütün, bütün hemen hemen Fenerbahçe taraftarı, yani ön yargılı olmayan, kötü niyetli olmayan bütün Fenerbahçe taraftarı, e, genel oğlum herkesten bahsediyorum.
Kim yapıyor hala?
Yani herkes dedi ya Erol, Erol gitsin gitsin dedi ya herkes. Sen dahil ben dahil. Ama sene başında da hepimiz gelsin dedik. Kimse kusura bakmasın. He ama çok fazla sağlam transfer olduğunda da şunu dedim artık. Erol'un yiyeceği geçti bu olay dedim yani, anladın mı? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Erol'u getiren zaten Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu'nun ilk sportif direktörlük deneyimi. Daha önce bir sportif direktörlük kariyeri yok.
üç ay önce oynuyordu zaten.
Futbolculuk, ben her zaman şunu söylerim. Sporculuk, futbolculuk ayrı bir şey. Hocalık, yöneticilik ayrı bir şey. Direktörlük, üst yöneticilik apayrı bir şey. Adam direkt oraya girdi ve yönetebileceği birini seçti altına. O da Erol Bulut'tu. Kusura bakmayın, Lucien Favre diyorlar. Favre Emre Memre şey yapmaz yani, anladın mı? Emre Memre dinlemez Favre. Hani Ali Koç'u da dinlemez, Emre'yi de dinlemez. O yüzden bunu getirdi. Ha, bu saatten sonra göndersen de olur, göndermesen de olur. Orası da ayrı bir konu. Zaten iş işten geçmişti, görüyoruz zaten oynanan futbol aynı devam ediyor. Çünkü Emre de hiçbir etki yapamaz bu saatten sonra zaten. Hiçbir şey olmaz yani.
O zaman Batuhan abi sen de devam edelim.
Tamam.
Erol Bulut'un gö- hani ligin sonuna doğru gönderilmesi hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ha.
Favre'yi Serdar Ali Çeliklere ithafen söyledim.
Gönderildi mi diyorum. Şimdi gönderildi mi Erol?
Serdar abim, seviyorum seni.
Erol Erol gitti mi? Ben hiç farkında değilim.
Evet.
Çünkü aynı şeyi oynuyor. Demek ki.
Kinaye mi yapıyorsun lan?
Ne yapacağım başka? Allah aşkına.
<laughs>
Yani sadece görüntüde yok. Değil mi? Ben sana muhtemelen almıştır çekirdeğini, kahvesini. İzliyordur. Hani ki o bir de deplasmanda kazanıyordu. Onu da yapamadık. Yani bir de eksiye düştü.
Fenerbahçe tarihinin en iyi deplasman
Anladın mı? Yani ee, o yüzden e, şu ben ben şunu söyleyeyim.
Erol gitti, etkileri sürüyor diyelim Batu.
Yok, ben şöyle söyleyeceğim. Ben de şöyle, şöyle konuşuyorum. Eee seninkine istinaden şunu görmüş olduk. Yani en azından benim tahminlerimi görmüş olduk. Ee, takımı Erol Bulut yönetmiyormuş zaten.
Yani e, çünkü oyuncu değişikliklerine kadar ki hareketleri gözlemledim. E, zaten Erol'la alakalı sadece ismi varmış ve kendisi varmış görünen yani. Kamera de böyle bir şey yok.
Ben böyle düşünmüyorum bu arada.
Zaten sen ben düşünüyorum.
Ben böyle düşünmüyorum. Devam edelim abi.
Ha.
Abi e, taraftarsız oynanan maçların Fenerbahçe'ye etkisi var mı?
Hmm.
Ha.
Varsa büyük mü, çok mu, az mı?
Söylediği gibi hakikaten öyle. Bu arada ya şu anda taraftar takımı iki tane takım var. Biri Beşiktaş, biri Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe bir tık daha e, işte sonuçta futbol da reality show, tamam mı? Yani böyle başlamış bir şey. Dünyanın yani bütün her yerinde izlenen bir şey. E, ve ona uygun futbolcular. Mesela Mesut, anladın mı? E, Mesut transferi, İrfan transferi, e, Caner'le Gökhan'ın geri gelmesi dört sene sonra. Çünkü hani kaptan olarak geri gidip e, sorunlarla gidip onların geri gelmesi. E, işte Sosa, işte bunlar hep böyle e, taraftarın ilgisini çok çeken, en basit zaten forma satışları yani. E, ha evet yani bunlar mesela işte e, ki bu arada yani Fenerbahçe'nin çok örnekleri var biliyorsun.
Ya en kötü tarafta itici güç olurdu değil mi? Bizde olmayan o istediğimiz hızlı oyun, seri oyun en büyük problem.
Geçen sene e, pardon Ali Koç'un ilk geldiği sene zorla Ersun Yanal'ı takımın başına geçirten taraftar var. O taraftardan bahsediyorum.
Evet.
Yani ben adamı içeri almam diyen bir Ali Koç, sonra taraftar isteğiyle aldım diyen. Ki bunun örneğini İsmail Kartal sezonunda Fenerbahçe Beşiktaş maçı vardır. Olaylı bir maç. Fenerbahçe'nin bir sıfır kazandığı taraftar etkisinden bahsediyorum.
Saçma sapan bir kadroya al yap dedilen bir Ali Koç.
Ee, şimdi Emenike'nin Emenike'nin hatta İsmail Kartal'la tartıştığı maçı formayı çıkarıp çıkmak istediğinde taraftar o sırada Emenike'nin yaptıklarından çok sıkıldı.
Neyse kopmayalım ya.
Ee, o maçta ve Musa Musa diye bağırarak yedekten oyunu aldırtıp maçı kazandırdı. Yani sol attı golü ve bir sıfır yendik. Yine şampiyonluk maçıydı yani. Ee, olamadık ya da.
<laughs> Genelde biz şampiyonluk maçlarında olamıyoruz.
Biz, biz şampiyonluk maçlarını en çok biz oynuyoruz. Anladın mı?
Ama ama olmuyor. Şampiyonluk maçı da ikincilik maçı diyebiliriz.
Ama olmuyor işte. Ama şampiyonluk maçı.
Evet.
En azından şampiyonluk maçı diyelim de bir yerde geçsin.
O zaman son cümleni alayım abi.
Fenerbahçe.
<laughs> Bravo! Adamsın.
O zaman bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Hadi geçelim.
Yeni göreve gelen Emre Belözoğlu'nun performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Son iki haftalık.
Ya henüz çok yeni. Ee, ben Fenerbahçe iki yıl altyapısında oynadım. Biliyorsun. Ee, iyi bir Fenerbahçe'yim ve solak olduğum için bunu niye söylüyorum? Şöyle, Emre hastası bir adam olarak söylüyorum. Çünkü ben de bir solağım.
Belli belli.
Ee, Emre Belözoğlu futbolu Türkiye'de e, Türkiye'nin bana göre gelmiş geçmiş Tugay Kerimoğlu ile beraber en iyi sekiz numarasıdır Emre Belözoğlu. Ee, belki daha iyidir kimisine göre, belki daha kötüdür. O tartışılır ama ikisi de çok değerliydi. Emre benim için futbolda bir atadır. Ee, ki ben sol bek sol açık olmama rağmen ama Emre Belözoğlu her sol ayaklı kişinin, futbolcunun, özellikle Fenerbahçelilerin harbiden tapıdır. Tap noktasıdır. Alex'le beraber. Yani Emre çok ciddi bir şahsiyet ama dediğim gibi gerçekten Futbolculuk ayrı, yöneticilik çok ayrı bir şey. Ben bunu sporculuk hayatımda da gördüm. Ben de yöneticilik yapıyorum. Şu an yöneticilik yapıyorum ama mesela antrenörlük yaparken daha farklıydı. Oyunculuk yani sporculuk yaparken daha farklıydı olay. Ya bu yüzden şöyle bir şey söyleyebilirim Güney. Ee, şu an için çok erken. Geçici geçtiğini söylüyor. Bence bir deneme yapıyorlar. Eğer mesela başarılı olursa bence önümüzdeki sene de Emre devam edecek. Ama mesela zaten Emre süperstar.
Denenecek yer mi oğlum Fenerbahçe?
E çok deneniyor işte. Deneme yanılma yapıyorlar. Görmüyor musun Allah aşkına ya? Öyle oldu. Yalam, yalama oldu. Doğru söylüyorsun. Ama şöyle Emre zaten bir gelmiş geçmiş çok önemli bir süperstar olduğu için zaten hiçbir teknik direktörlük tecrübesi olmadan Fenerbahçe teknik direktörü oldu. Var mı tarihte böyle bir şey daha?
Tabii.
Başka hiçbir takımı çalıştırmadan Fenerbahçe'yi çalış teknik direktörü.
İşte Türkiye'de bu var ya.
Hadi onu da geçtim. Hadi o mecburiyet diyecekler. E onu geçelim. Sportif direktörlük ne olacak? Hayatında sportif direktörlük mü yaptı Emre Belözoğlu? üç ay önce sahadaydı.
üç önce sahadaydı abi.
üç ay önce sahadaydı.
Hepsi yarısı.
Ağlayarak çıktı çimlerden. Şimdi yöneticilik ayrı bir olay. Bunu görmek için bayağı, bence bayağı beklememiz gerekiyor ya. Futbolcunun hiç kimse hiçbir şey söyleyemez. Ama yöneticiliği yani teknik direktörlüğü veya sportif direktörlüğü için beklemek lazım bence.
O zaman Batuhan abi senden de alalım.
Ya öyle şimdi yani burası Fenerbahçe ya. Anladın mı? Yani deneme tahtası falan değil. Hani deneyelim görelim dediğin yerde dün maçı kazansan iki puan fark var. Ee, rakibinle aranla. Yani çok ciddi bir şans yakalamışsın ve bu şansı nerelerden yakalamışsın? Galatasaray, bak Galatasaray'ı yenemedin sezon içinde. Beşiktaş'ı yenemedin sezon içinde. Trabzon'u bir kere yendin. Şey, iki kere pardon özür dilerim. Trabzon'u hep yeniyoruz galiba. <laughs> Ya, aynen orada da yendik.
Deplasmanda yendik mi Trabzon'u?
Ee, ya kritikti. Aslında orada bitebilirdi belki yenemesen işte.
Trabzon'un kötü zamanına denk geldik ya.
Yani baktığın zaman ezeli rakiplerini ya da ilk üçteki rakiplerini zaten yenememişsin. Ee, buna rağmen hala buradasın. Ee, ve burada olduğun yerde denenecek hiçbir şey değil. Bazen evet tamam gerçekten dediği gibi yani Enes'in o forma for, ama o forma evet o forma e, Erol'a zaten büyük geldi.
Zaten son on hafta kalmış zaten yani. O yüzden.
Denediği kıyafet olmadı üstüne. Okeyiz ama e, burası orası değil. Yani yapılacak yer burası değil çünkü zaten fark.
Yani Emre'yi deneyecek yer değil diyorsun değil mi? Emre'yi konuşuyoruz.
Tabii yani hiç alakası yok yani. Olacak iş değil. Çünkü bu sefer ne oluyor biliyor musun? Bunun örneklerini her yerde yaşadık. Bak Galatasaray, Galatasaray'ın tarihini değiştiren bir isim var. Hacı. Galatasaray tarihini değiştiren bir adam. E, hırsız diye kovalandı kendi taraftarından. Nefret ediyorlar belki birbirlerine. Yani bu ya işte evet yani bu riske girecek hiçbir şey.
Yani iyi futbolculuk, iyi hocalık demek diye değil yani.
Çünkü ben o yöndeyim şu anda. Benim bakış açım şu anda hiç iyi niyet girilir, girilir okey ama isim olarak Emre çok farklı yerde.
Ama bu riske Erol'la da girildi bence. Zaten Erol da bence hazır değildi.
Şimdi benim gözümdeki futbolcu Emre ile şu an ki Emre arasında çok fark var ve ben şu anda hiçbir şekilde desteklemiyor, destekleyebileceğim bir şey yok. Çünkü sezon başından beri gördüğüm şey o. Yani bana otuz tane gol atacak diye getirdiğin adamın beş golü var şu an.
O çok komik bir açıklama bir kere. Öyle bir açıklama mı olur ya?
Ha, ya böyle bir şey olmaz.
Oralara geleceğiz abi şimdi. O zaman Enes'in sorusuyla devam edelim.
Devam.
Şimdi abi e, merak ettiğimiz bir şey var.
Güneş geldi.
Fenerbahçe taraf. Bunu her takım taraftar düşünüyor da.
Fenerbahçe hariç yirmi takım var. üç üçer futbolcu istiyorum. Öbür takımlarda olan, bizde olsa bu sene kesin şampiyonduk dediğiniz taraftar olarak.
Güzel soru. Güzel soru. Güzel soru.
Sadece üç mü?
Üçer oyuncu.
Kesinlikle Abubakar. Ghezzal'ı alırım. Atiba'yı alırım ya. Bak Beşiktaş'tan söyledim.
Üçünü de Beşiktaş'tan.
Evet.
O zaman Atiba, Josef ve Abubakar.
Üçü de Beşiktaş'tan gel.
Ee, hayır. Atiba, Ghezzal, Abubakar.
Atiba, Ghezzal, Abubakar.
Aynen.
Okey.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
İnşallah.
Kesinlikle birincisi Abubakar. İkincisi bana göre kesinlikle öyle veya böyle Visca. Üçüncüyü söyleyeyim ben.
Açıklıyor espri yap.
Bir dakika ya. Visca, Visca ile Nwakaeme'den yana kullanıyorum tercihimi.
Onu ben de düşündüm ya.
Tamam.
Hemen alırım ligden. Direkt.
O zaman hemen bu konuyu çok da şey yapmadan, kesmeden bu konuyla alakalı bir şey sormak istiyorum.
Aa, bomba bir şey geliyor.
Güzel bir şey geliyor güneyden.
Ortalık karışacak.
Sezon başında yapılan çok sayıda transferi nasıl buldunuz? Sizce transferler doğru muydu?
Ben çok kısa söyleyeceğim. Bireysel baktığımızda birçok adamın altına imza atarız. Buna bu arada sadece Fener taraftarları değil, futboldan birazcık anlayan, art niyetli olmayan, Galatasaraylısı, Balıkesirlisi, Bandırmalısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı herkes çok iyi kadro, muhteşem kadro dedi.
Tabii canım.
Biz de bunu söyledik. Ama abi şöyle bir olay var. Çok başlılık diye bir gerçek var. Mesela bana göre forvetler tutup tutmayabilir, o ayrı, ama mesela kanat tercihleri bence skandal. Kanat tercihleri. Sağ ve sol iki tarafta skandal.
Hakikaten öyle ya.
Pelkas zaten beklediğimizden çok daha iyi çıktı. Bu arada Pelkas'ı kazandıran Erol Hocam'dır. Erol Hoca'ya da sevgiler buradan.
Hakikaten öyle ya.
Onun dışında abi Türkiye'nin ilk beşindeki Türk sekiz numaraları say desen ulan hepsi bizde. Mert Hakan, Sosa, İrfan Can Kahveci, Ozan Tufan. Hani anladım, daha kim olabilir yani? İsmail Yüksek diye bir çocuk var, canavar gibi çocuk, onu bir de kiralıyoruz bilerek. Gençler.
Bir de alıyoruz geri veriyoruz.
Şimdi bu adamların hepsi ilk on bir oynayacak topçular. Ama sen bu adamları şimdi biri oynayacak, hepsini oynatmaya çalışıyorsun. Şimdi biri otururken biri yedekte, biri oynarken diğeri kadro dışında kalıyor. E bu iş böyle olmuyor. Abi on tane sekiz numara as oyuncusu alacağına bir tane as oyuncu, bir tane rotasyon, bir tane yedek alırsın. İki tane de bir sağ sol kanat as oyuncusu, bir tane sağ kanat as oyuncusu alırsın. O yüzden tek tek baktığında çoğu adam iyi ama total, son cümlem bu.
Son cümlenle alayım abi.
Total baktığımız zaman çok yanlış bir kadro yapılanması, planlaması bence. Planlamada sıkıntı var yani.
Aynen doğru söylüyor.
O zaman Batuhan abi sen de.
Ben de şimdi onunla alakalı bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Çünkü hakikaten biz bunu sezon başında konuştuğumuzda hepimiz seviniyoruz. Bizim çocuk yani hem çocukluğumuza denk gelen söylediğinde mesela Sosa bizim hakikaten yani iki senedir konuştuğumuz ulan Fener'de olsa ulan şöyle yapardık böyle yapardık her kahve içtiğimizde konuştuğumuz bir adamdı abi.
Ya bireysel baktığında iyi tabii yani. Aynen.
Yani tutup da ben Sosa'yı niye aldınız diyemem şimdi burada. Ama en büyük örneklerden bir tanesinde hani şimdi Enes'in söylediğinde sezon başı Novak Caner sol bek transferi yapılıyor. Abi bu adamların ikisi de ilk on bir.
Ve bir birisi on gol atarak geliyor. Bir tanesinin zaten kalitesini tüm Türkiye biliyor. Yani hatta Inter yapmış, C S K A Moskova yapmış zamanında bilmem ne. Yani zaten e, ülkenin top class oyuncularından bir tanesi. Şimdi bu adamların hangi birine kestiğin zaman öbürü ne diyecek abi? Çünkü bu adamlar e, bench'te oturmaya alışık olan adamlar değil.
Kesinlikle.
Ha bak ne vardı? Fenerbahçe'nin Kadleç vardı, hatırlarsın. Kadleç neydi? Tam görev adamı. Anladın mı? Koy, koy. Tam bir yedek. Kimi?
Otursun ses çıkmasın.
Aynen öyle. Ve çıktığı zaman da hakikaten de sırıtmıyordu abi. Şimdi sen Novak, ben Novak'tan, benim hayallerimi süsleyen Novak'tan hiçbir şey alamadım bu sene. Hiçbir şey alamadım ve ben iki senedir hakikaten bağırıyorum yani Novak.
Çünkü yapamıyorsun. Devamlılık yapamıyorsun.
Ha yani aynen öyle.
Bir o oynuyor, bir o oynuyor, bir o oynuyor, bir o oynuyor. Bu bilgisayar oyunu değil yani.
E şimdi aynen öyle. Yani bunu alamazsın. Bu şekilde olmaz. Ya da bunu denemen lazım. Ya da şunu denemen lazım. Sezon başından beri ya bir maç olmuyor mu? Müsaade, müsaade etmiyor mu? Yani Novak arkada oynayıp Caner oynuyor. Çünkü olmadı. Kanatlar da Enes'in dediği gibi kanatlar da olmadı. Yok. Yetenek yok.
O zaman son cümlenle
Son cümlem yeteneksizler.
<laughs> Kadro planlaması kötü mü diyorsun abi?
Çok kötü abi.
tamam.
Transferleri.
Çok kötü yani. Biz biraz makyajlı.
Bende mi soru? Abi Fenerbahçe için yaptığınız en büyük şey nedir?
Bir katkı olabilir.
Benim bir kere eski İnönü ve Ali Sami Yen deplasmanlarım benim için unutulmazdır. Çünkü iki stat da yenilendi. Zaten biri yıkıldı, başka yere gitti. Ee, çok da rakip takım taraftarı, çok yakın arkadaşlarım da var tribüncü olarak. Muhteşemdi. Özellikle eski derbilerin tadı bambaşkaydı. Ee, tam bu deplasman yasağından hemen öncekilerde zamanlardan bahsediyorum. Yani yaklaşık iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin altılardan bahsediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tarih. Ee, muhteşemdi bunlar. Ee, Aziz Başkan'ın arkasında Çağlayan'daki yürüyüşlerimiz, Bağ Caddesi'ndeki yürüyüşlerimiz. Ee, yani bunların hepsini söyleyebilirim. Ama bunun, yani burada anlatılamayacak çok fazla şey var ya Fenerbahçe. Fenerbahçe bizim hayatımız, canımız yani. Her şeyimiz Fenerbahçe bizim yani. Hiç sıkıntı yok yani, yenilse de ne olacak ki Fenerbahçe? Bu sene şampiyon olması ne olur? Bak Batu, Batu, Batu sabaha kadar küfür eder.
Oğlum dört puana indirdik.
Tamam mı? Sabah bir kalkar. Bu alemde en büyük Fenerbahçe diye bağırır yani. Biz böyleyiz çünkü. Buna yapacak bir şey yok.
Evet biraz.
Ama hak etmeyenlerin orada olmaması gerekiyor.
Benim aynen.
Bu ayrı tabii.
Benim çok komik bir anım var.
Batuhan sen de abi.
Onu söyleyeceğim size. Hatta ben bunu daha önce size anlatmadım. Ee, öyle denk gelmemiştir yani. Şimdi ben ee, kaç on dokuz yaşındayken falan işte. Şimdi otuz iki yaşındayım. on dokuz yaşındayken e, markette çalışıyordum üniversiteye hazırlanırken, tamam mı? Şoklarda çalışıyordum. Ve tabii hani şimdi kurumsal şirket biliyorsunuz. E, kurumsal bir şirket ve onların kasalarının kapanma saati var. Yani e, sekizdeydi kapanış. Ve, ve bunu on dokuz elli dokuzda kapatamazsın, tamam mı? O kasayı. Yani kurumsal olduğu için böyle bir şey var. Ve e, bize öyle bir görev verilmiş. E, ben de o mağazanın yöneticisiyim. Oğlum deli dolu zamanlarım abi. Şimdi on dokuz yaşındayım, tamam mı? Fenerbahçe Galatasaray maçı var yedide. Ve e, o mağazayı kapatmak zorundayım. Yani benim de yardımcım o zamanlar hamilelik izninde filan.
Oğlum ben altı kırkta kapattım. Tamam mı? Kapattım. Şok mağazasını altı kırkta kapattım. Maça yetişeceğim. İzleyeceğim yani o maçı. O imkanı yok. Başka hiçbir imkan yok yani. Hani e, tabii ki kimse benim canımı almayacak ama o anda ihtiyacım var ve çalışıyorum yani, anladın mı? Ve sorumluluğum var yani. Bırak ihtiyacı da sorumluluğum var. E, hiç düşünmedim abi. Yani bir tane de yanımda kasiyerim vardı. Dedim çıkıyoruz. E, <laughs> kapattım. Tamam mı? Bak kapattım hakikaten. Maçı izledim. Tamam mı? Bir gün sonra sabah e, altıda gittim. Bizim bölge müdürümüz kapıdaydı.
Kovuldun.
Tamam mı?
<laughs>
Bak kapıda beni bekliyor. Şimdi o dükkan anahtarı bende. Ya zaten adam ateş gibi. Normal şartlarda bile biz böyle dört dönüyorduk. Bütün herkes haber aldığında gelecek diye. Erhan Bey eğer denk gelir dinlerse zaten selamlar olsun. Erhan Adar. Ee, geçti karşıma ama yani oğlum on dokuz yaşındayım bir de ya. Hani şimdi olsa tolere edersin. Dersin ki adamla ya şöyle yaptım budur bu değildir dersin yani. Geçtim oturdum karşısına. Dedi ki tek bir şey söyleyeceğim sana dedi. Batuhan bak dedi ben buraya seni dedi yönetici ben yaptım. Yaptıklarını dedi gördüm falan filan neyse artık. Bana dedi söyle neden altı kırkta kapattın? Vallahi dedim ne yapıyorsanız yapın Erhan Bey. Ee, ama dedi size dedim yalan söylemeyeceğim. Ben dedim Fener Galatasaray maçı vardı ona yetişmem gerekiyordu dedim. Adam başladı gülmeye ama nasıl kahkaha atıyor biliyor musun? Dedim ki ben ya beni öldürecek burada. Tamam mı? Dövecek yani aşağıda depoda dövecek. O adam bir gülmeye başladı. Meğerse o da Fenerbahçeliymiş, tamam mı? Normali yok ki Fenerbahçelilerin mesela. Ondan sonra oğlum dedi sen dedi oğlum sen dedi manyak mısın dedi.
Haklısın kardeşim falan.
Tamam. Dedim manyağım işte o yüzden yaptım yani, anladın mı? Ben dedim bunu yapamazdım dedim.
Normal insan yapmaz.
Ben bunu yediremezdim. O maçı izlemek zorundaydım. Yalnız dedi iyi yendik değil mi akşam filan dedi, tamam mı? <laughs> Ondan sonra sana dedi o zaman seni dedi tek bir şekilde affediyorum dedi.
İyi etmişsin abi.
Tamam mı? Beni dedi maça götüreceksin, bilet ısmarlayacaksın. Dedim sen iste ya köpeğin olsun. Ama ben var ya hani o sabah ilk ya sonrası zaten şey ama hani karşında konuşuyor bir şekilde şey yapıyorsun. Ne geleceği belli ama sabah o ara- arabasını gördüm ya altıda kapıda. O adam İstanbul'dan geliyor oğlum.
Bir titreme.
Ben İstanbul dışında çalışıyorum bir de yani. Adam İstanbul'dan geliyor. Böyle bir şey olamaz yani. Yani defalar şey var ama bu en komiydi yani. Benim ve de Fenerbahçe için yapabileceğim en top şeydi yani.
Benim son sorum, Enes'in bir sorusu daha var. Hocanın ilk on bir, kurduğu ilk on bir tercihlerinin doğru olduğunu düşünüyor musun?
Tek bir şey söyleyebilirim. Erol Hoca'nın performansını söylerim bununla alakalı. Ya antrenmanda olan onlar, onlar tercih yapıyorlar. Adamlar da geri zekalı değil şimdi. Herkes diyor ya görmüyor musun bunun ne işi var bu takımda falan. Adam bir şey görmese oynatmaz herhalde. Aptal değil yani. Bilerek kötü oynasın diye koyacak hali yok. En iyisini koyuyor elindekinin. Ama e, oyuna müdahaleleri yani ilk on bir için çok bir şey söylemem. Onu hoca görüyor, şey yapıyor. Ama teknik, taktik, plan. Zaten Fenerbahçe'nin bunları yok yani, <laughs> anladın mı? Çok yavaş oynuyor ve e, oyuna müdahaleyi konuşuyorsak çok kötüydü yani. Zaten çok kötü olduğunun belli yani. Fenerbahçe bir deplasman takımı yarattı e, Erol Bulut.
Tamam mı? Fenerbahçe'den bir deplasman takımı yarattı. Fenerbahçe'de bir deplasman takımı değil, Fenerbahçe iç saha takımı olmalı. Fenerbahçe ofans oynayabilmeli.
Aynen öyle.
Fenerbahçe ezebilmeli, oyunu yıkabilmeli. Çünkü şampiyon... Bu arada Fenerbahçe için konuşmuyorum bunu sadece. Büyük o yani büyük oynayan, daha doğrusu e, kafaya oynayan, şampiyonluğa oynayan bir takım böyle oynamalı. Yani öyle defansta bekle, kontrole hücum bul falan. Öyle şampiyon falan olamazsın. Öyle ancak ligde kalırsın.
Aynen öyle.
E sen de ligde kalmaya değil şampiyonluğa oynuyorsun. Şampiyonluğa oynarken öyle oynarsan olamazsın zaten işte.
Aynen.
O zaman Batuhan abi sen de devam edelim.
Ya aynen bunlar bağlantılı abicim yani bu sorunun cevabını zaten diğer sorularda da verdik. Ee, ama şey değil yani. Ee, hiçbirinde ve açık konuşmam gerekirse Fenerbahçe'nin e, tüm tarihindeki e, bence en kara sezon ya bu konuyla alakalı. Ya profesyonel anlamda en kara sezonu. Bu kadar umutsuz olduğumu hiç görmedim ben ya. Ben eğer şampiyonluk için bir yolda yürüyorsam geçen haftaki Denizli maçında e, bir, ben bir sıfır yenemem abi. Yenemem. üç puanı sonra konuşursun. üç puanı nerede konuşursun biliyor musun? Yarım puan al yeter diye.
Lan yenemiyordun zaten. Yenemiyordun ya.
Kötü oynadığın maçta dersin ki ya üç puan al ne olursa olsun.
Geç geç bu soruyu geç.
Son soru. Çok çok kritik bir soruyla geliyorum.
İyi hayırlısı.
Başkan değişikliğine gitti Fenerbahçe. Ee, sizce Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu? Bu sene başında Aziz Yıldırım olsaydı daha doğrusu şampiyon yapar mıydı?
Ee,
Hadi ben, ben bunun cevabını çok merak ediyorum.
Ali Koç'un başkan olduğu ilk günün sabahında dedim ki ee, bir şey yapmak istiyorsa Aziz, oğlum Aziz Yıldırım gibi bir adamdan almak kolay değil o koltuğu. Ee, o yüzden dedim ki e, arma ve renk dışında her şey değişirse başarılı olur. Doğru mu?
Doğru. Ya öyle dedin.
Ee, heh, bu yüzden de e, gelinen noktada Aziz Yıldırım.
İyi bir hocayla.
İlk seçildiğinde Ali Koç, gelinen noktada Aziz Yıldırım.
O zaman Enes abi senin cevabına devam edelim.
Çok kısa ben şöyle söyleyeyim kardeşim. Ali Koç başkan geldiğinde hala ben çok seviyorum. Çok da iyi niyetli. Çok da iyi bir Fenerbahçeli. Abisinden dolayı. Allah rahmet eylesin. Mustafa Koç'tan dolayı çok iyi bir Fenerbahçeli.
Evet.
Zaten onun idealini gerçekleştirdi zaten. Ee, Aziz Başkan miladı zaten dolmuştu. Çok abarttı. Çok zorladı. Ki Aziz Başkan'ı çok seven bir adam olarak ben onun için e, Çağlayan'a kadar gitmiş bir adam olarak, gaz yemiş bir adam olarak söylüyorum bunu. Ne olursa olsun tek gerçek Fenerbahçe. Yeri dolan, zamanı dolan gitmeli. Her mevkide ve her kurumda olduğu gibi. Ama e, orada sabit kalacak olan tek şey vardır. O da Fenerbahçe armasıdır. Fenerbahçe formasıdır. Aziz Yıldırım gitmeliydi. Ali Koç bence belirli zaman, gereken zamanda geldi. E, yalnız ben de Batu'ya bu dediğine katılmıştım ama ben sadece şunu eklemiştim ona. Ali Koç geldiğinde çok sevindim. Ali Koç'un yönetim kurulunu gördüm. Ali Koç'un yönetim kurulu, e, Koç yönetim kurulu, işte Yapı Kredi yönetim kurulu gibi bir şey.
Evet. Doğru.
E şimdi ben e, yanlış değil, ben otuz yaşındayım. E, yirmi yirmi beş yıldır futbolun, sporun içerisindeyim. Çok fazla oynayan arkadaşım da var, yönetici de var ve içeriğini az çok biliyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu işler özellikle Türkiye'de spor holding yönetir gibi yönetilmez. Türkiye'de bu işler böyle yürümüyor.
Ben de Batu'ya şunu söyledim. Dedim ki bu yönetim kuruluyla bu iş dedim olmaz.
Aynen.
Bu iş dedim olmaz.
Doğru.
C E O'larla, C F O'larla falan finans yönet bak bunları gene al. Ama şubelerin başına futboldan veya basketbolsa basketbol, voleybolsa voleyboldan anlayan ve onun içinden gelme kişileri koymalısın.
Ya işte Fenerbahçe bir telefon markası olsaydı Apple'ı geçerdi bu yönetim.
Biraz da çirkef. Biraz da çirkef. Evet, aynen öyle.
Anladın mı?
Biraz da çirkef bir yönetim olmalı. Yani Mahmut Uslular'dan çıktık bir anda bambaşka bir yerlere geldik. Sonra geçen sene kimdi ya? Biri vardı. Ee, sonra attı ya yardımcısını bizim takım menajeri.
Ha evet ya, ismini hatırlamadım. Doğru, aynen o konuşuyordu.
Sonra bir anda onu yok etti. Şimdi Metin Sipahioğlu falan var. Ya bunlar biraz daha şey, fena değil ama yani aynen.
Keloğlum diyorsun. Hmm.
Ama mesela Abdurrahim Albayraklarla falan hiç savaşamıyorlar yani.
S.
Mesela en basitinden. Ya o yüzden ikisi ortasında kaldı yani.
Abi çok teşekkür ediyoruz.
Neden?
Evet, çok teşekkürler abi.
İkisinde artısı var, eksisi var.
Sorularımızın ve zamanımızın da sonuna geldik.
Videomuza
Güneyciğim ben teşekkür ederim.
Ben konuşmak istiyorum.
konuk olduğun için abi teşekkür ederiz.
İlk, ilk konuklarımızsınız. Ee, o zaman birer cümleyle sizin de fikirlerinizi alalım.
Teşekkür ederiz bizi davet ettiğin için.
Nasıl?
Ee, Masa Plus kanalını takip edin arkadaşlar.
Şampiyon oldu.
Abone olun, yorum atın, beğenin.
Evet, takip olun. Ne yapıyoruz? Nasıl yapıyorduk oğlum?
Aşağıda abi.
Hep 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 istemişimdir onu.
Şu an çıktı zaten.
Bir dakika. Nasıl yapıyoruz?
Ne yapıyorsun, ne istiyorsun?
Aşağıdan aşağıdan takip edebilirsiniz.
Aşağıdan
Şu an
Aşağıda e, takip edin.
takip ediyoruz.
Zile basın.
zaten çıktı.
Burada mı? Burada mıyız?
Lise bas, zile basın.
Evet.
Arkadaşlar biz burada e, Enes, Gökay, kardeşlerim, Cem kardeşlerimin
Zile basmazsanız telefonunuz bozulur.
Gö- Gökay kim abi?
yanında. Aa, Gökay kim?
Gökay kim?
Gökay kim?
Gökay abi kim?
Güney.
İra, o şeyde oğlum, Adana Demir'de Gökay İraloğlu.
Güney. Gökay Erevul. Güney kardeşimin kanalına, Masa Plus kanalını takip edin.
O seni anla.
Çok iyi bir kanal.
Zili de açın. Yorum da yapın. Yorum
<laughs>
Beğenmeyi de
yapmazsanız telefon
Bizi davet
unutmayın.
beğenmeyi unutmayın.
ettiğiniz için teşekkür ederiz kardeşim.
Beğenmezseniz
Demek abi.
Arkadaşlar biz de Fit and Flexible e, salonuna ve Enes abi ve Batu abiye tekrar teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Güney sendeyiz.
Ee, çok teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
artık buradayız.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.